İyi akşamlar dostlar. 22 Mart 2024 tarihinde 8.36 geçe seans açılmadan önce arkadaşlar Astor Enerji AŞ'den ihale süreci sonucu hakkında bir bildirim geldi arkadaşlar. Bakın Astor'da arkadaşlar geçen de 29 milyon 900 bin adet hisseyi 96 lira 60 kuruştan satmışlardı. Hisse zaten aşağı doğru gitmişti. Bir de bu haber arkadaşlar hisseyi 95'li seviyelere kadar getirdi. Hayırlısı bakalım. En son bundan ben 2 yıl önce Beşiktaş hisselerinde böyle görmüştüm arkadaşlar. Dibe kadar her türlü haltı yemişti. Her türlü kötü haber gelmişti. Ondan sonra Beşiktaş fırladı gitti aradan 200 sene sonra. Neyse. Bakalım ne diyor arkadaşlar. Okuyalım haberi. Şirketimiz 26 Ocak 2024'te İstanbul Anadolu Yakası Elektrik Dağıtım AŞ tarafından düzenlenen Havalı Hücre Köşk Standart Alım ihalesinde işte şu kadar bilmem ne anlatmış bedelli en avantajlı teklifleri sunan her iki halde birinci sırada yer almıştır diyor arkadaşlar. Ancak ihaleler kurumlardan gelen 19 Mart 2024 tarihli ihale iptal bildirim konulu yazılara istinaden ki 19 Mart arkadaşlar bundan yaklaşık olarak da 2 gün önce keşif değişikliği nedeniyle iptal edilmiştir. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız demiş. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Her şerde bir hayır var mı? İnşallah vardır zaten de görürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.